Merhaba arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle Growtopia oynuyoruz. Fiestam oldu bu arada. <coughs> Onu söylemedim. Çok peki. No. Morale. Bir dakika arkadaşlar.
Kayıttı değil mi?
Vallahi satın alacak galiba şu vol arkadaşımız. O beni tanıyor, benim arkadaşım da.
Açta.
Benim şanssız arkadaşım. Trade. Niye girmedi? Oo. Mini GT. Pure. Pure.
Arkadaşlar susamadım.
Bu arada buradan alışveriş yapmak isteyenler gelebilir. Reaper Wings bir world lock. Bu ayakkabı bir world lock. Bu saç bir world lock. Bu Robinson bir world lock.
Ben
Ondan sonra 15 ticket bir high lock. Zıpla Yusuf.
dedim.
Aldım. Tamam. Şimdi bu ikisi ne yapıyor? Shell for sword
O ne?
Ha, onu yiyebilirsin.
Aa, kaçar.
ok.
Hayır, ben paket Hayır, bir de paket.
Başka bir şey yok.
Yusuf.
Başka bir şey yok.
Bye.
Yok şey Ömer.
K bendeymiş zaten ben. Onu unutmuştum.
Yok Ben cips
Başka bir şey yok.
Ben geliyor.
Ha.
Daha demin adamlar falan. Trade. Please. Protop'un gelmiş mi?
Aslında benim yıkımı böyle daha güzel.
Ya Yusuf ya.
Hangi olacak ama? Değil mi?
Aklımda.
Biliyor musun? Bize yetimler yapmıyor.
Ay.
Bütün yetimleri.
Ay.
Bu ne?
Güldernek.
Hı?
Güldernek.
Dernek. Asla bu yaptığın şeyleri bana da tut. Şu anda tut.
Satın mı alacak Civan?
Bunlar kimler? Bak. Ben de düştü.
Bu arada.
Evet. Ben makasımı da
Ha? Kötü. Adam İngiliz salak. Sadeden ne anlar?
Asla bu biliyor musun? Benim anaokulunda giderken kaymıştım. Söylemiştin ya. Söylemiştin ya.
Kanka buraya alayım, yerine bir şeyler koysak.
Hatırlamıyor musun? Bak adım sana. Bu da Fenerbahçe.
Olur. Olur. Bunu bir world yaz bu arada.
Abi, abi kupon alabilir miyim?
World lock mu? Okey.
Böyle. O benim kuponum.
Comment. Comment. Nerede? Red Panda. Ya niye kapadın? Oldu. Ne oldu?
Sen bunu nasıl kazandın?
Daily change. Bıdı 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 bıdı.
Ya var ya onlar.
Ne oldu lan?
Kitapta çıkıyorlar ya.
11 levelim. Başarı mı kazandım lan? Yoksa
Zaten ne oynayalım? Ne oynayalım?
Achievement.
Ne oynayalım?
Başarı mı kazandım lan yoksa?
Ne oynayalım? Ne oynayalım? Ne oynayalım? Ne oynayalım?
Pro Builder.
İşte ne oynayalım diyoruz ya.
Farmville.
Ne oynayalım, ne oynayalım oynuyor ya.
Crackshot.
Çünkü ne oynuyor?
My Kevin Morgan.
Ne oynayalım?
Ne oldu lan? 6. koma dust alınca ne oldu?
Şey dedim ya.
<clears throat> Bir şey oldu ama he, değil mi?
Şey dedim ya Ömer. Niye ayağıma basıyorsun?
Yeşil bir şey çıktı.
Bastın mı?
Gördün değil mi sen de onu?
Basıyorum ama.
Ne hala yok ki bunlarla. Komdastlarla.
Şöyle bastım.
Komut veriliyor. Komut.
Şurada bastım ama şöyle çok acı.
Komut dust. Mortal Ha, bundan daha çok biriktireceğim. Böyle tıklayacağım, bir şey gelecek.
Ben geliyordum.
More meter the Chelsea diyor.
Ben durmuştum, sen geçmiştin. Öyle değil.
Reaper Wings lazım bana.
Ben geliyordum. Ben görmemiştim. Ayağına yanlışlıkla bak.
Ya da soda ver.
Yanlışlıkla. Ben burada böyle gittim, sen geldin, ben böyle düştüm korku.
Toprağım var değil mi?
Sana şurama bastım, gördün ilk önce beni. Ayağını görmedim Ömer.
Var ya bu soda yetmekte.
Gördüm. Aldım. Görmedim. Bir tane daha var.
Ne?
Mesela adam önüne bakıyor.
Dropla.
Sen ayağını önüne bakıyor, ayağını görmüyor. Böyle yaparken onun ayağı da burada şöyle geçerken bakıyor ayağına yanlışlıkla.
Adamlar var ya bu bölgede neden giriyorlar biliyor musun?
Kanka gel şurayı açtım.
Ama sen bilerek Bilerek yapmadım Ömer.
Şurayı açtım.
Görmedim.
Gökyüzünü bir kontrol edeyim dedim ya.
Gördüm. Görmedim.
Var ya şu an kesinlikle aşağıda bir sürü.
Ömer benim gözlerim senin gibi.
Kanka buradan açıyorum.
Aa, aldım. Kim geldi? Dur. Sen onunla sen ara Komdast.
Gördüm ama ben bilerek yapmadım.
Sen Komdast ara, ben onunla ilgilenirim.
Görmedim ama ayağını. Gidiyor.
Ne zannediyorsun?
Ben gördüm seni böyle böyle bakıyordun. Görmedim. Böyle bir çok
Ama uzun da biraz.
Ben de şöyle yanlışlıkla bastım düştüm.
Ha.
Ama biraz uzun bastın anladım, sonra yine böyle basamadım.
Benim de kulağım acıyor.
Kızardı. Ben yapmadım. Bak işte. O da acıtmaz.
Oh.
Yok. Kemiğim kırılabilirdi. Ayağın kemiği var mı?
Dur ne koydum çok merak ediyorum.
Abi şurada kemiği var değil mi?
Gerçekten çok merak ediyorum.
Ayak kemiği. Bu yana, buya basmadım, buya basmadım. Abi bu yana kemiği var mı?
Aa, istemem.
He?
Bu yana kemiği var mı?
Fiesta NFS. Shell World.
Bu yanda da olsa. Niye bu? Oyunun da kemiği var.
Komdast avcısı.
Ama o yanımdaki.
Kanka Comdust biriktirelim ama. 16 tane.
Kıyasayla ölürdüm.
Benim 20 tane vardı. Ne yaptın? He?
Öldüm mü ben?
Çarım kayboldu. Var ya pembeydi.
O zaman niye? Düşerdim yere.
Pembeydi. Vardı tabletimde.
Adımı bilmezse ben böyle ayağa kalktım mesela.
Vardı ya. Ha, tamam.
Sonra düşeceğim el şu taşı kafa vurdum, kafam kırıldı.
Kanka ben öteki world'lerime de gideceğim. Planör parkur en açık yer orası.
Aa, aynen.
Planör parkur.
Vurdum. Ben de kıyılı böyle kıyılınca ayağa kalkacaktım.
Planör parkur.
Şöyle düşecektim, kafama kıyılacak diye.
Zombi test de var burada.
Böyle yürüdüm ben de. Bilmiyordum. Böyle düşüyordum.
O Gems.
Böyle düşüyordum, kafam kıyılıyordu.
O Gems'i ben biliyorum.
Böyle demiyordum. Ben böyle diyordum ona.
Allah!
Tamam.
O Gems'i alacağım ben.
Bu ayağımı onu böyle böyle ben aldım.
Rarity 2 parkura da geçeceğim ben.
Ayağımı
Rarity 2 mi?
elimle kıyasıyla böyle.
Rarity ne?
Elim
Rarity parkur.
her yeri kırıktaydı.
Ha, Rarity parkur.
Böyle. Sadece
Rarity parkur değil abi onun adı.
Hayır, sadece kafam kıyılmasaydı böyle.
Rarity 1 parkur.
Hayır, arayacağım.
Ben yapmadım bir şey bu sefer. Değil mi?
Aynen.
Abi Comdust yok.
Böyleydim ben hayatta kalardım. <laughs> Kaltak
Comdust, Comdust, Com, Comdust, Comdust,
Taşlarla da acı.
Lazım ayağımı
Comdust, Comdust.
Ayağın kırılmasaydı.
Dust, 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 com, com, dust, com, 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 nokta, com, dust, com, dust, com, dust.
Arkadaşlar bu yerde
Devs Pro Farms. Dev Pro Farm'da gemsler var.
abi şekerliğin yenisi gelmiş. Mavi.
Şşt, şşt, sakin ol. Sinirlerine hakim ol. Şşt, şşt, sakin ol. Bu arada videoda olduğumuzu unutmuşuz. Biz de öyle konuşuyoruz ama Comdust biriktirmemiz lazım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu video öylesine bir şeydi işte. Acayip acayip şey, acayip acayip bir şeydi işte. Bu videolarımızdan da bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.